Defalarca tövbesini yaptığın bir günaha yine bulaştın değil mi? Bir daha olmayacak demiştin ama yine aynı noktaya geri geldin. Kendini çok çaresiz ve bitkin hissediyorsun. Başka şeylerle oyalanmaya çalışıp bu olanı biteni unutmak istiyorsun. Şu an çok ümitsiz bir vaziyettesin belki de. O düştüğün yerden bir daha ayağa kalkacak gücü bile bulamıyorsun kendinde. Allah'a çok söz verdim ve tutmadım. Artık beni affetmez ki diyorsun. Unuttuğun bir şey var. Sen tövbe ettikçe Allah affedeceğini söylüyor. Yeter ki sen tövbende samimi olmaya çalış. Yeter ki bir daha yapmamaya gayret et. Çünkü şeytan Rabbine diyor ki, Ya Rabbi, senin izzetine yemin ederim ki ruhları bedenlerinde oldukları sürece kullarını saptırmaya devam edeceğim. Rabbimiz de şöyle buyuruyor. İzzetime ve celalime yemin ederim ki onlar benden bağışlanmayı talep ettikleri sürece ben de onları affetmeye devam edeceğim. Gördüğün gibi kardeşim, günahların çok olabilir, çok batmış hissedebilirsin kendini. Ama cennetin günahlarına tövbe edenlerle dolu olduğunu unutma.